Halkın iradesinin yansıdığı ve karar organı durumundaki belediye meclisi, belediye yönetimi üzerinde denetim ve kontrol yetkisine sahip olan bir organ olarak işlev görür. Belediye meclisi, belediye başkanını ve belediye yönetimini denetler, belediye bütçesini onaylar, stratejik kararlar alır ve belediye hizmetlerinin etkin ve verimli bir şekilde yürütülmesini sağlamakla sorumludur. Meclisin, belediye üzerindeki denetim rolünü gerçekleştirebilmesi için bazı araçlar öngörülmüştür. Bu araçlar, faaliyet raporu değerlendirme, genel görüşme, soru, gensoru, kesin hesabın görüşülmesi, Meclis Denetim Komisyonu olarak ele alınabilir. 1. Faaliyet raporu değerlendirme. Belediye başkanı bir önceki yıla ait çalışmalarını rapor halinde meclise sunar. Meclise sunulan faaliyet raporu, Nisan ayı toplantısında görüşülür. Belediye meclisi faaliyet raporunu kabul veya reddi yönünde karara bağlar. Faaliyet raporuna belediye meclisinin üye tam sayısının en az 4'te 3 çoğunluğu tarafından retoyu verilmediği durumlarda rapor geçmiş sayılır. Yani kabul oylarının ret oylarından fazla olması gerekmez. Faaliyet raporu üye tam sayısının 4'te 3 çoğunluğu ile yeterli görülmezse, yetersizlik kararıyla görüşmeleri kapsayan tutanak, Meclis Başkan Vekili tarafından mülki idare amirine gönderilir. Vali, dosyayı gerekçeli görüşüyle birlikte Danıştay'a gönderir. Yetersizlik kararı Danıştay tarafından uygun görüldüğü takdirde belediye başkanı başkanlıktan düşer. 2. Genel görüşme. Meclis üye sayısının en az 1/3'ü meclis başkanlığına istekte bulunarak belediyenin işleriyle ilgili bir konuda genel görüşme açılmasını isteyebilir. Meclis üye sayısı esas alındığı için hesaplamaya belediye başkanı dahil edilmez. Örneğin belediye başkanı hariç 15 üyeli bir mecliste en az 5 üyenin genel görüşme istemesi yeterlidir. Bu istek meclis tarafından kabul edildiği takdirde gündeme alınır. Burada toplantıya katılanların salt çoğunluğu ile kabul kararı alınması yeterlidir. Genel görüşme talebinin meclis gündemine alınması sonucu genel görüşmeye konu olan belediye işleri hakkında mecliste müzakere yapılır. Genel görüşme sonucunda mecliste kabul edilmesi veya reddedilmesi yönünde bir karar alınıp alınmayacağı düzenlenmemiştir.
Meclisin bu konuda alacağı karar tavsiye niteliğinde olacağı düşünülmektedir.
3. Soru. Meclis üyeleri, meclis başkanlığına önerge vererek belediye işleriyle ilgili konularda sözlü veya yazılı soru sorabilir. Soru sormak için meclis kararı gerekmez. Soru, belediye başkanı veya görevlendireceği kişi tarafından sözlü veya yazılı olarak cevaplandırılır. Sözlü verilen cevaplar meclis toplantısında, yazılı cevaplar meclis toplantısı dışında da verilebilir. Cevaplama süresi yasada yer almasa da en geç bir sonraki meclis toplantısında cevap verilmelidir. 4.
Gensoru.
Belediye iş ve işlemleriyle ilgili açıklayıcı bilgi istenmesidir. Belediye başkanı ve belediye yönetiminin sergilediği iş ve işlemlerin hukuka uygun olmadığı veya görev, yetki ve sorumlulukları dışında işler yaptıkları konusunda ciddi emareler olması halinde meclis üyeleri, bu işlerle ilgili olarak belediye başkanı hakkında gensoru önergesi verebilirler. Meclis üye tam sayısının en az üçte biri oranındaki üyenin imzasıyla belediye başkanı hakkında gensoru önergesi verilebilir. Gensoru önergesi, meclis üye tam sayısının salt çoğunluğunun kabul oyu ile gündeme alınabilir. Gensoru, 3 tam gün geçmedikçe görüşülemez. Gensoruya karşı belediye başkanının verdiği cevaplar meclis üye tam sayısının 4'te 3 çoğunluğuyla yeterli görülmezse, görüşme tutanakları, meclis başkan vekili tarafından mülki idare amirine gönderilir. Vali, dosyayı gerekçeli görüşüyle birlikte Danıştay'a gönderir. Yetersizlik kararı, Danıştay tarafından uygun görüldüğü takdirde belediye başkanı, başkanlıktan düşer. 5. Kesin hesabın görüşülmesi. Kesin hesap, tahmini bir belge olan bütçenin uygulama sonuçlarını içerir. Belediyenin önceki yıla ait bütçesi kapsamında gerçekleşen gelir ve gider bilgileri yer alır. Kesin hesap meclis tarafından bütçe ile verilen ödeneklerin yerinde kullanılıp kullanılmadığını ve ödenek üstü harcama yapılıp yapılmadığını gösteren belgedir. Yeni yılın başında, önceki yılı esas alarak belediye başkanı tarafından hazırlanan kesin hesap, Nisan ayı içinde önce belediye encümenine sunulur. Kesin hesap Mayıs ayında belediye meclisinde görüşülerek karara bağlanır. Kesin hesabın görüşülmesi ve kesinleşmesinde bütçeye ilişkin hükümler uygulanır. 6. Meclis Denetim Komisyonu. İl ve ilçe belediyeleri ile nüfusu 10 binin üzerindeki belde belediyelerinde denetim komisyonu kurulması zorunludur. Nüfusu 10 binin altında olan belde belediyeleri de isteğe bağlı olarak denetim komisyonu oluşturabilirler. Denetim komisyonu, bir önceki yıla ait gelir ve giderler ile bunlara ilişkin hesap kayıt ve işlemlerin denetlenmesi amacıyla meclisin her Ocak ayı toplantısında oluşturulur. Komisyon, belediye birimleri ve bağlı kuruluşlarından her türlü bilgi ve belgeyi isteyebilir. Komisyon, çalışmasını 45 iş günü içinde tamamlar ve buna ilişkin raporunu Mart ayının sonuna kadar meclis başkanlığına sunar. Başkan, Nisan ayı meclis toplantısında denetim raporunu okutmak suretiyle meclise bilgi verir.
Denetim komisyonu sürekli bir komisyon değildir. Komisyonun görev süresi raporun meclise sunulması ile biter. Konusu suç teşkil eden hususlarla ilgili olarak Meclis Başkanlığı tarafından yetkili mercilere suç duyurusunda bulunulur.